on iki kırk üç saatimiz, Haber Yorum'un son bölümünde narsizmi konuşacağız. Narsist insanları nasıl tanırız? Uzman klinik psikolog Özgenur Taşkın telefon attığımızda yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Ee, sıkça karşı karşıya kaldığımız bir durum bu ama maalesef farkına varmıyoruz. Ee, narsizmi nasıl tanımlayabiliriz? Ee, kim narsisttir diyebiliriz?
Aslında narsizm için birçok tanımlama var. Literatürde de birçok tanımlama var, e, çevremizde de duyduğumuz birçok tanımlama var ama narsizmi tanımlamama, tanımlamadan önce e, etiketlemekten kaçınmamız gereken bir konu olduğunu belirtmek istiyorum.
Hı hı, hı hı.
Daha sonrasında şunu söylemek istiyorum. Aslında narsizm dediğimiz şey narsistik kişilik yapısıdır. Bir kişilik örgütlenmesidir. Bunu ikiye ayırabiliriz.
Hı hı.
Bunun bir hastalık boyutu vardır. Bir de kişilik yapısında olan vardır. Ben narsistik kişiliğe aslında tanrılaştırılmış ve gerçekçi olmayan bir öz önem duygusu diyebilirim.
Evet.
En kısa haliyle, yani kişinin kendisine verdiği tanrılaştırılmış, kendini yüceltmiş bir öz önem duygusudur aslında.
Evet. Yetiştirmeden mi kaynaklanıyor yoksa kişinin kendi kişisel özelliklerinden mi, karakteristik özelliklerinden mi kaynaklanıyor? Biraz da buna bakabilir miyiz?
Tabii ki. Şimdi burada baktığımızda aslında narsizm için ben merkezciliğin kişilik haline dönüşmüş halde diyebiliriz. E, bu da kişilik durumundan, e, yani yetiştirmeden kaynaklandığı gibi aynı zamanda kişinin kişilik yapısından da kaynaklanabiliyor.
Hı hı.
Çocuğu yetiştirirken e, zaten çocuklar doğduğunda aslında ben merkezcidir. Çünkü diğer merkezleri tanımaz. Anne, baba, ebeveyn ya da çevresiyle etkileşimi daha azdır. İşte karnı e, acıkınca ağlar, tuvaleti geldiğinde bezi değişsin diye ağlar. Ben merkezcidir tamamen. O anda ebeveyninin bir işi var mı, onunla ilgilenebilecek mi onu gözetmez. Çocuklukta böyle başlarız. Anne babanın verdiği eğitim burada çok önemli. Öncelik sıralamasını çocuğuna öğretmesi çok önemli. Evet, çocuğuna kendisine öz değer vermesini de öğretmesi gerekir. Ama öz değer verirken sadece sen değerlisin değil. Evet, sen değerlisin ama dünya senin etrafında dönmüyor kavramını öğretmek ve bilgilendirmek oldukça önemli burada.
Doğru. Ee, söylediğiniz gibi karakteristik özellikler de olsa yetiştirilmeyle de desteklenmesi, ön plana çıkarılması söz konusu.
Elbette.
Peki biz e, bu tür bir kişilik bozukluğuna sahip insanları nasıl ayırt edebiliriz? Onların bize nasıl bir zararı dokunur? E, ilişkilerimizde nasıl zorluklar yaşarız?
Şimdi şöyle bir durum var. Aslında ayırmak oldukça zor.
Hı hı.
Ee, biz klinisyenler bile klinikte e, kişiyle karşı karşıya kaldığımızda sizin narsistik özellikleriniz var diyemiyoruz. Çünkü aslında madde madde belirteceğim çok fazla madde yok bu konuda.
Hı hı.
Ama kişinin e, kişilik özelliklerine baktığımızda sürekli olarak kendini önemsiyorsa, ben merkezciyse, kendi davranışlarını herkesin davranışlarından üstün tutuyorsa, eleştirilerin üstünde tutuyorsa, manipüle edici davranışları çok fazlaysa, yani şöyle gerçek doğru bildiğiniz bir şeyi bile karşı taraf sizi o gerçek değil, doğru değil, bak benim dediğim doğru şeklinde manipüle edebiliyorsa, e, diğer bireyleri kullandığını, davranışlarını kullandığını görüyorsanız ya da işte aynı kendisiyle aynı statüye sahip kişilerle birlikte olmayı, daha üstün kişilerle birlikte olmayı, konum olarak daha üst kişilerle birlikte olmayı tercih ediyorsa, ya da sürekli kendini yoğun gösteriyorsa, başarılarını abartıyorsa, üstün görüyorsa, sürekli kendini haklı çıkarıyorsa, övgü bekliyorsa, başkalarını yeteneksiz, kendini sürekli yetenekli görüyorsa, kendini toplumun bir parçası değil de toplumdan çok daha üstte bir konumda görüyorsa, başkaları üzerinden var oluyorsa, orada konu bambaşka bir gündemken kendini ön plana çıkarıyor ve kendini gündem olarak görüyorsa, aslında narsizmin ayak izleridir bunlar, belirtileridir.
Hı hı. Evet, evet.
Bu maddelerinin bir tanesi olduğunda kişide narsistik bozukluk var demeyiz. Bu narsizm özellikleri, demin saydığım özellikler, kişinin gündelik aktivitesini, işlevlerini engelliyorsa, onu ortamda o şekilde sürekli olarak kendisini övmeyle var olabildiğini düşünüyorsa narsistik özellikler var diyebiliriz. Fakat hastalık boyutu değildir her zaman bu.
Hı hı.
Minimal düzeydeki narsizmler birçok yöneticide vardır mesela.
Hı hı.
Neden vardır? Çünkü o minimal düzeydeki narsizm dediğimiz şey kişinin öz değerini diğer tarafa, karşı tarafa yansıtmasını da sağlar. O yüzden yönetim e, kabiliyetine sahip olan kişiler öz değerinin biraz farkındadır ve yansıtmayı da iyi bilirler aslında.
Hı hı.
Tabii bu e, öz değeri yansıtırken karşı tarafı rahatsız etmeyecek şekilde yansıtmak oldukça önemlidir.
Evet.
Evet, ben değerliyim ama sen de değerlisin konumunda iletişimde olmak çok değerlidir. Burada şundan anlayabiliriz aslında narsist bir bireyi. Sizi hiçbir önem noktasına koymaz. Siz orada önem arz etmezsiniz. Herhangi bir kişi gibi hissedersiniz ama karşınızdaki birey çok önemli ve özeldir.
Sürekli kabul görmek ister. Ee, öne attığı her fikirde, her görüşte söylediğiniz gibi.
Her zaman.
Ee, genellikle hani iş yaşantısından, e, siz güzel örnek verdiniz, örneklediniz ama, e, kişisel ilişkilerimizde, özellikle duygusal ilişkilerde ya da karı koca ilişkilerinde çok yıpratıcı olabilir herhalde bu narsizm özelliği.
Evet.
E, ve e, çok da hani kişiyi depresyona sokabilecek durumlar yaşamasına da sebebiyet verebilir. Şöyle bir durum e, görüyorum. Genelde erkeklerde birazcık daha fazla oluyor. Tabii kadınlarda da vardır bu karakteristik özellik muhakkak ama e, bu toplumun bir özelliği de olabilir belki.
Evet.
Erkek çocuklarını yetiştirirken onları daha böyle bir e, fazla değerlerle yüklüyoruz ya biz e, toplum olarak.
Kesinlikle. Hı hı.
Buna katılır mısınız? Önce onu sormak istiyorum. Çünkü e, çok değişik söylemler var kadın erkek ilişkilerinde. Buradan yola çıkarak da aslında sormak istediğim şeyler var size. Örneğin bir kadın e, asla bir erkeğin e, saç modeline, tarzına karışmaz ama şunun ben bir narsizm belirtisi olduğunu düşünüyorum. İşte e, bir erkek bir kadına ben aslında çok uzun saç severim ya da kadında kısa saç severim. Yok da yok işte e, etek giymesi güzeldir e, gibi eleştirilerde bulunduğunda bu gayet normal karşılanırken e, kadınlar bu şekilde yaklaşmıyorlar erkeklere hiçbir zaman ikili ilişkilerde.
Hı. Hı hı.
E, bunu bu e, narsizmin içine koyabilir miyiz?
Şimdi çok güzel bir noktaya değindiniz aslında Özlem Hanım. Burada şöyle bir şey devreye giriyor. İlişkideki narsizmi birçok kitap konu ediyor, birçok makale konu ediyor. Çünkü ilişkideki narsizmin aslında diğer bir adı ilişkisel olarak arafta bırakmak.
Evet.
Narsist birey karşısındaki bireyi kadın olsun erkek olsun arafta bırakır. Narsist bireye tutabilecek kadar yakınsınızdır, aslında bir ilişki içindesinizdir ama gitmesi de anlıktır, anlayamazsınız.
Hı hı.
Ve sürekli olarak onun yanında tutamadığınız için, göremediğiniz için, dokunamadığınız için yeri geldiğinde o istemediği sürece sürekli olarak ona kendinizi beğendirme arzusuna girebilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Haliyle böyle olunca narsist birey de işte saçını uzun, uzat daha güzel oluyor, etek giy daha güzel oluyor dediği noktada zaten kişi ilişki anlamında tam olarak karşı tarafı tutmakta zorlandığı ve tuttuğunu hissedemediği için "Aa, tamam ben saçımı uzatırsam şu anda tutabilirim ya da etek giyersem hoşuna gider, tutabilirim" düşüncesi gelişir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve narsist birey de buradan beslenerek bir isterken iki istemeye, iki isterken üç istemeye, dört istemeye başlar.
Evet.
Şimdi erkek kadın kısmına gelecek olursak da kültürel olarak erkeklerin daha çok övülerek büyütüldüğü e, yer yer toplumumuzda gördüğümüz bir durum.
Hı hı.
E, bu bir gerçeklik. Fakat bu ne yapıyor? Narsizmi destekliyor. Aslında o dediğim gibi çocukluk çağında zaten bireyler ben merkezci oluyor. Ve o ben merkezciliği sürekli olarak beslendiğinde, işte oğlum sensin, büyüksün, şöylesin, böylesin gibi yüceltildiğinde çocuk diğer tarafı öğrenemiyor, bilemiyor.
Hı hı.
Empati yeteneğini bile geliştiremiyor. Aslında empati yeteneği ben merkezci bireylerde hiç olmayan bir yetenektir.
Maalesef. Hı hı.
Yani dolayısıyla narsizmde empati yeteneği hiç yoktur.
Hı hı.
Haliyle karşı tarafı anlamaz. Anlamak için de çaba göstermez aslında.
Hı hı.
O yüzden dediğiniz gibi evet, cinsiyet arasında bu farklılıkları klinikte de çok fazla görüyoruz.
Hı hı.
Çocukluk çağından başlayan bir durum ve ilişkilerde de ilişkisel araf dediğimiz o arada kalma durumu ve kişiyi tam da dediğiniz gibi depresyona sokan, ilişkisinden emin olmamasını sağlayan, zorlayan bir süreç olabiliyor. Kadınlarda da erkeklerde de bu.
Evet. O o kadar tehlikeli bir süreç ki birçok kadın ne yazık ki onu yaşadığının farkına varmayıp e, yıllarca içinden çıkamayacağı psikolojik sorunlarla mücadele ediyor. Şöyle bir benzetme de yapabiliriz belki, böyle narsist bir kişi varsa eğer hayatında bir kadının, önce e, işte asansörle bir binanın, bir gökdelenin tepesine çıkarıp onu yüceltip yüceltip e, hiç ummadığı bir anda da bir anda aşağı bırakıveriyor.
Tam olarak öyle.
Evet.
Kesinlikle öyle. Çünkü narsist bireyle ilişki içerisinde olan bir kadın ya da bir erkek öncesinde kendini çok yüce zannederken daha sonra bir takım manipülasyonlarla acaba ben paranoyak mıyım?
Hı hı.
Acaba ben depresif miyim? Acaba dediği gibi ben çirkin miyim? Bakılmayacak birisiydim de o beni sevdi, onun sevgisine muhtaç mıyım düşüncelerine çok fazla giriyor ve klinikte çok karşılaşıyoruz bu durumlarla.
Hı hı. Maalesef. Dikkat edilmesi gereken nokta bu o zaman. Ee, böyle bir e, kişiyle karşılaştığımız zaman kusuru kendimizde aramak yerine e, o kişinin bu özelliğini belki e, kendisine bir şekilde hissettirip e, hayatından da e, hayatımızdan çıkarmalı, e, uzaklaşmalıyız denilebilir belki. Çok teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler için.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Özge Nur Taşkın, kolaylıklar diliyoruz efendim.
İyi günler.
Sağ olun.